Arkadaşlar Emine'nin mutfağına hoş geldiniz. Selam, nasılsınız arkadaşlar? Bugün sizinle beraber kuzu kolu tandır yapacağım fırında. Arkadaşlar bunu bu şekilde eşim parçalatmış. Fulya kağıdıyla yağlı kağıda saracağım arkadaşlar. İki adet bak fulya kağıdı çektim, kestim. İki adet de yağlı kağıttan içine koydum. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tandırımız pişmiş gördüğünüz gibi. üç saatte kaynattım arkadaşlar. Ayrılmış kendinden eti kemiği bakın. Bu şekilde siz de yaparsınız evinizde. Fırınızda. Fırınızın ayarına göre ayarlayın arkadaşlar. Üzerindekiler kekik siyah olduğuna bakmayın. Kızardı nar gibi kekik gene. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Her tarafını sıkıca kapatıyorum arkadaşlar. Eti aralarına giriyor arkadaşlar. Bakın. İçine parmağınızla iyice itin arkadaşlar etleri. Evet, şu şekilde. Bıçakla da kesebilirsiniz isterseniz etlerinizi. Görünmeyecek şekilde içine parmağınızla itin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tuzumu da ekliyorum. Bakın üzerine. Üzerine ekledim. Çeviriyorum arkadaşlar etlerimi.
Bu şekilde çevirdim. Sarabilmem için arkadaşlar bu şekilde yapıyorum. Hafifçe yağ gezdiriyorum arkadaşlar. Zeytinyağından da sarıyoruz. Pişmemiş karabiberden koydum üzerine. Kolu tandır yapacağım fırında. Önce alüminyum kağıtlarımı altına bu şekilde iki tane serptim arkadaşlar. Serpimin altına bakın. En altta iki adet koydum. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Deneyin, bu zararlı değil. Çünkü içine daha yağlı kağıt da koyacağım. Bakın arkadaşlar iki adet fulya kağıdını kestim. Tekrar üstüne sarıyorum hava almasın diye. üç saat pişireceğim arkadaşlar bu şekilde. Fırınımıza veriyoruz. Son Evet arkadaşlar üç saat sonrasında açıyorum bakın arkadaşlar. Yırtmadan açalım. Arkadaşlar tandırımızı açtım. Üzerine bakın arkadaşlar lokum gibi olmuş. Çok güzel. Evet arkadaşlar bugün sizinle beraber kuzu kolundan tandır yaptım fırında. Çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Bakın bu şekilde siz de yapabilirsiniz evinizde aynı şekilde.
Evet arkadaşlar, bu şekilde üç saatlik fırına atıyoruz. Arkadaşlar sizinle beraber bugün kuzu tandır yaptım fırında. Kuzu kolundan tandır. Çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Siz de bu Arkadaşlar bugün sizinle beraber kuzu tandır yaptım. Siz de bu şekilde fırınızda streçleyin. Altına fulya kağıdı sarın arkadaşlar. Etinizi ağzını iyice sıkıca kapatın. Hava almayacak şekilde. Hiç hava almasın, yoksa etiniz yanar. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde. Arkadaşlar bugün sizinle beraber kuzu tandır yaptım. Çok güzel oldu. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videomda buluşmak üzere arkadaşlar.